Merhaba, bugün sizlerle Braun marka bir saç kesme makinesi ve tıraş makinesini inceleyeceğiz. Braun'un 5245 modeli. Piyasada Braun'un farklı modelleri var. Bu 7 özellik içeren bir hem saçlar için hem de tıraşta kullanabileceğiniz bir makine. Şimdi öncelikle bir kutusundan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi 7 farklı özellik içeren bir ürün. Üst gözde zaten model ismi yazıyor. Bu 5 serisi Braun'un MGK 5245 olarak geçiyor. Bu numaralandırma aslında cihazın değil, bütün setin numaralandırılması. Zaten daha sonra göreceğiz. Cihazda farklı bir model numarası var. Genellikle bu model numarası karışabiliyor. Aynı cihazın olduğu veya farklı bir renginin olduğu ama daha az veya daha fazla aksesuar içeren farklı modeller var. Bu 5 serisi 5245 modeli. Onun içeriğinden bahsedeceğiz ama tabii diğer modellerden de buradan biraz fikir vermeye çalışacağız. Burada 7 aksesuar derken kutusunda iki farklı şekilde bu 7'den bahsedilmiş. Bu 7 tanesinde daha sonra inceleyeceğimiz uzun başlık, kısa başlık, iki tane küçük kısa başlık, bir düzeltici ve bir tıraş bıçağı olarak gözüküyor. Ve tabii ki bir de cihazın üzerinde kendisi olarak gösterebiliyor. Ancak kutunun arkasında 7 farklı özellik olarak anlatılmış. Gördüğünüz gibi burada o iki küçük cihazı tek parça olarak göstermiş. Bunları kısaca bir bakalım. Daha sonra ayrıntılı bakarız. Öncelikle 1 ve 2 milimetre tıraş bıçaklarını görüyoruz. Bunlar tıraş bıçağın üzerine konulan, hiçbir fikri olmayanlar için söyleyelim. Tıraş bıçağın üstüne konulan bir ayıraç, bir parça gibi düşünebiliriz. Bunu taktığımızda 1 milimetreye kadar tüm sakalları veya saçı keser. Daha uzun kullanmak için farklı modelleri kullanmamız lazım. Bu 1 ile 2 için kullanabileceğimiz bir model. Ayrıntılı zaten göreceğiz. 2 numaraya baktığımızda yine kısa sakal için denmiş. 3 ve 11 milimetre arasında kullanabileceğiniz bir aparat. Bu ikisi sabitti. Bunu ayarlayamıyordunuz ancak bunu 3 ve 11 arasında bir geçiş yapabileceğiniz bir parça. 3 numaraya baktığımızda uzun sakal olarak bahsedilmiş. Burada 13 ve 21 milimetre, yani daha uzun kullanabileceğiniz bir aparat. Burada da bir boy ayarı mevcut.
Dördüncü parçaya baktığımızda bu düzeltici. Bu daha ince ayarlar yapabileceğiniz bir parça. Beşinci dediği cihazın da üstünde gelen aslında sıfır diyebileceğimiz bir parça. Onları da daha sonra göreceğiz. Altıncı parça aslında Braun'un en güzel özelliklerinden biri, yanında bir Gillette marka bir makine geliyor. Bir Gillette makinesi geliyor. Onları da ayrıntılı inceleyeceğiz. Burada kutunun arkasında 7 numara dediği saç için bahsettiği 3 ve 21 milimetre uzunluk ayarı olan cihaz. Ancak burada şöyle bir şey var. Bu iki cihaz aslında bu iki cihaz. Hani farklı bir ürün değil. Genelde bu da karışabiliyor. Ama zaten oldukça yeterli. Bunun dışında kutuda şöyle kısaca bahsedersem, işte Braun'un zaten kalitesini biliyorsunuzdur. Benim daha önce 10 yıl süreyle kullandığım bir tıraş makinem olmuştu. Açıkçası hiçbir sorun yaratmadı. Bu da zaten jiletlerine çok güveniyor. Zaten birçok yerde de ömür boyu garanti veriyor buna. Makinenin en önemli özelliklerinden biri, birkaçı burada yazıyor. Mesela motor sistemi, eğer gür bir sakalınız varsa motor daha fazla çalışıyor ve böyle de daha rahat almanızı sağlıyor ama daha seyrek, daha hafif bir sakalınız, saçınız varsa oralarda daha yavaş çalışıyor. Bu hem sesten hem de efordan bir avantaj sağlıyor. Bunu tamamen otomatik olarak ayarlıyor. Sizin herhangi bir ayar yapmanız gerekmiyor. Benzer tıraş makineleri açıkçası çok uzun sürede şarj olabiliyor. 16 saat olanlar var, 10 saat, 8 saat şarj olanlar var. Bu sadece 1 saat içinde 1 saatlik bir kullanım sürüyor ki bu gerçekten güzel bir özellik. Tabii sadece bununla kalmıyor. Hani 5 dakika şarj ederseniz de yani bir 5-10 dakikalık bir şarj kullanım süreniz olabiliyor. Hani bu acil durumlar için hızlı şarj özelliği var. Hani bu güzel bir özellik. Özellikle acelesi olanlar için iyi ama normalde 1 saatte 1 saat bir kullanım sunuyor ki bu da gayet piyasaya göre güzel. Bunu hem kordonlu hem de kordonsuz, yani şarjda kullanabiliyorsunuz. Bu da yine bazı marka tıraş makinelerinde kullanamıyorsunuz bunu. İlla ki şarj etmeniz gerekiyor. Kabloyu taktığınızda bu cihazlar çalışmıyor. Ama Braun'un bu modeli ister kablolu ister kablosuz kullanabiliyorsunuz. Hani şarj olmasını beklemeden de hızlıca kullanabilirsiniz. Yine tamamen yıkanabilen bir özelliği var. Hani bu da çok güzel bir özellik. Herhangi bir su geçirmezliği var. Rahat rahat temizliğinizi yapabilirsiniz.
Bunun dışında diğer özelliklerini de kutudan da destek alarak ayrıntılı göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş parçalarımıza bakalım nelerdir. Tabii ki ilk parçamız makinamız. Makine kutusundan bu şekilde çıkıyor. Üzerinde bir tane parça takılı olarak. Bu genelde cihazın kendisi sıfır olarak geçer ama tabii aslında ayrı bir başlıktır. Şimdi cihazımıza bakalım. Cihaz Braun'un güzel bir modeli. Hafif. Şuraları kauçuk. Tutması kolay. Şık bir tasarımı var. Şurada da görebileceğiniz gibi bu cihaz yıkanabiliyor. Hani bu güzel bir özellik. Özellikle temizlerken sizin rahat bir şekilde temizlemenize yardımcı olur. Ama tabii ki bunu prize takılıyken denememekte fayda var. Zaten birçok markanın da kablosuz çalışmaması nedeni de odur. Yani kablo takılıyken yıkanmaması. Şurada karıştırılan bir özellik var. Bunu da kısaca değinelim. Bunun üzerinde 5541 yazar. 5541 dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi bu makinenin bir özelliği. Makinenin numarası. Ama setin numarası farklı. Bu incelediğimiz setin numarası MGK 5245. Buraya daha fazla veya daha az ürünler ekleyerek farklı modeller de oluşturabiliyorlar. Ama bu 5245 modeli şu an en tavsiye edilen, en yaygın modellerden biri. Çünkü çoğu şeyi zaten rahat rahat karşılıyor. Şimdi neler var bunda? Açma kapama düğmesi. Bir sesine de bakalım. Sesi de gayet yeterli. Herhangi bir rahatsız verecek bir gürültüsü yok. Çalıştığında şurada yeşil ışık yanar. Kırmızıya döndüğünde şarjı bitti de, azaldı demektir. Kırmızı yanıp söndüğünde ise artık tamamen kullanım dışında olduğunu size belirtiyor. Şarj olurken yeşil yanıp sönmesi gerekiyor. Hani burada size bu tarz bir renkli ışık yapılmış. Tekrar kapatalım. Cihazın arkasındaki bu tutma yerleri kavramayı da kolaylaştırıyor. Zaten oldukça hafif bir ürün. Kullanımı da kolay. Şimdi cihazın üst tarafına bakalım. Makina bu şekilde geliyor dediğim gibi. Bu sıfır olarak geçer bütün cihazlarda. Yani herhangi bir aparat, herhangi bir şey yok üzerinde. Bu nerede kullanabilirsiniz? Bunu genelde siz tamamen, özellikle sakalda, yani saçta belki çok olmaz. Sakalda tamamen kesmek için kullanabilirsiniz. Ancak genelde şöyle bir şey var. Bu cihazlar bir jilet gibi, bir normal işte kullanat bıçaklar Mark 3 veya 5 parçalı jiletler gibi değildir. Yani sıfır yapmaz. İlla ki 0.5 gibi bir boyut bırakacaktır. Bu da 0.5 boyutunda diyebiliriz. Yani tamamen sıfır yapmaz ama bu da çok tercih edilen bir boydur. Genelde çok sakalla her gün yapmak zorunda olmayanlar veya yapsa da 0.5'i tolere edebilecek insanlar için yeterli bir boyut. Ancak tabii ki sıfır yapamıyor muyuz bu sette? Yapıyoruz. Bunu da ilerleyen şeylerde göreceğiz. Şimdi bu sıfır dediğimiz cihaza bir bakalım. Şu üst tarafında açıkçası tutup çekebiliyoruz. Burada parçaları değiştirebiliyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Kolay bir şekilde çıkıyor. Asıl cihazımız bu. Şimdi bu cihaz niye böyle farklı? Şimdi buraya bizim setimizde zaten sadece iki tane ürün takılabiliyor. Ancak dediğim gibi farklı setlerde buraya kulak ve burun kıllarını almak için bazı parçalar var. Onu kullanabiliyorsunuz. Yani çok yaygın değil ama öyle bir setler de olduğunu söyleyelim. Yine vücut kıllarını almak için kullanılan jilet şeklinde parçalar var. Öyle setler de var bunların bir üst modellerinde. O da tercihe kalmış. Ama asıl kullanılan setler dediğim gibi bu. Şimdi bu modellere bakalım. Hazır açmışken makineyi de şu şekilde de çalıştıralım. Gördüğünüz gibi motor var. Bu motorun hareket etmesiyle çalışıyor. Şimdi sıfır ürünüyle devam edelim diğer parçaları takmak için. Şuraya gördüğünüz gibi rahatlıkla kolayca takılıyor. Bunların hepsi yıkanabiliyor. Açtığınızda da yıkayabilirsiniz. Dediğim gibi bu 0 veya 0.5 düz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunu başka ne yapabilirsiniz? Mesela sakallarınızı kestiniz. Uçlarında hafif, mesela şu resimden bakalım. Kenarlarında bir düzeltme istiyorsunuz. Yine bununla da düzeltebilirsiniz. Favorilerin, saçın kenarlarından hafif düzeltmeler, kulak arkasında düzeltmeler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sıfıra yakın bir şey olduğu için saçı yaparken özellikle dikkat edin. Şimdi diyelim ki sakallarımızı biraz daha uzun kesmek istiyoruz. Mesela 1 milimetre. Yani kirli sakal diyebileceğimiz. Bu parça 1 milimetre, yani kirli sakal boyutunda. Yine benzer bir parça daha var. Bu da 2 milimetre. Bu da kirli sakal diyebiliriz. Belki birazcık daha fazla ama ikisi arasında çok aşırı bir fark da yok aslında. Bunlar sabittir. Yani herhangi bir ayarı olmadan sadece cihazın üst tarafına kolaylıkla takabilirsiniz. Şu şekilde. Tık edince zaten takılmış oluyor. Şimdi yine bilmeyenler için yakından inceleyelim. Şimdi bunlar şu üst tarafta aslında jiletin önüne birazcık yükselti sağlıyor. Yani kılların direkt değmesini değil de 1 milimetre yukarısına değmesini sağlıyor.
Bu sayede de bu şekilde oluyor. Hani daha rahat olabilir. Bu cihazlarda aslında dediğimiz gibi bir yükselti sağlayan bir hani basit bir mantığı var aslında. Tabi burada daha sonraki boyutlarda göreceğiz. Hani bir kolaylık sağlıyor. Yanlışlıkla daha fazla kesmenizi de engelleyen bir sistem. Tabi bu bir gerçekten çok kısa. Hani bunu saçta denerseniz bir numaraya hani almış olursunuz ve bu sizin için çok olabilir. Kolayca çıkıyor. Yine 2'yi takalım. 2 de ayarsız, herhangi bir ayar olmadan taktığınızda tamamen 2 olmuş durumda. Bu da gördüğünüz gibi şuradan yakından da görebilirsiniz. Biraz daha yükseltiyi sağlıyor ve 2 milimetre boyutunda oluyor. Bunları normal tıraş olur gibi ister saçta ister sakalda kullanabilirsiniz. Zaten kirli sakal isteyenler çoğunlukla bu ikisini kullanacaktır. Peki ben biraz daha uzun istiyorum derseniz ne olacak? Şimdi onlara bakalım. Bu arada ilginç bir şekilde bazı parçalar naylonda, bazı parçalar açıkta geliyor kutuda. Onu da belirtelim. Şimdi burada iki tane farklı parçamız var. Şunları da çıkartalım. Biri uzun, biri kısa. Şimdi kutunun arkasında daha önce gördüğümüz gibi bunlar hem saç hem de sakal için kullanabileceğimiz parçalar. 3.11, 13.21, 3.21 diyor. Aslında aynı parçalar. Şimdi kısa olanı daha fazla kullanabilirsiniz gibime geliyor. Yine sıfırın üzerine kolayca şurada zaten ayarında görebilirsiniz. Takılıyor. Şimdi bakalım. Bu gayet sağlam bir şekildedir. Şimdi bu daha çok berberlerde gördüğünüz bir cihaz haline geldi. Peki bu ne işe yarıyor? Şuradan görebiliyorsanız 3, 5, 7, 9 ve 11 milimetre ayarları var. İkişer ikişer gidiyor. Şuradaki düğme ile bunları rahatlıkla yukarı aşağı ilerleterek boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. En küçük olan 3'e bakalım. Gördüğünüz gibi burada yükselti daha da arttı ve kullanım haznesi küçüklere göre daha da arttı. Bu ne işe yarıyor? Bu hem uzun sakalları daha rahat kesmenize hem de özellikle artık saçlara da başlıyoruz. Daha kolay kavramanıza yardımcı oluyor. Mesela bunu normal bir klasik saç, yani 5, 7, 9 bunlar saç için ideal boyutlar. Hani kısa bir saç için ideal bir boyutlar. Gördüğünüz gibi cihaz oldukça yükseliyor ve çok kısa almanızı engelliyor. Yani atıyorum 9 milimetreye aldığınızda saçınızda normal bir tarama yaptığınızda saçınız 3 numara olmayacaktır. Yani 0 yapamazsınız. İsteseniz de yapamazsınız. Çünkü bu parça jileti engelleyecektir. Mesela bu ilk kullanıldığında en çok korkulan şeylerden biridir. Ben hani yanlışlıkla bütün saçımı alır mıyım? Orada bir delik, çukur açar mıyım? Eğer yüksek bir numaradan başlarsanız, yavaş yavaş saçınıza göre aşağı inerseniz bunun önüne geçersiniz. Bu yüzden mantıklı olan ilk önce en yüksekten başlamak. Mesela bu cihaz için 11'den başlamak. Ondan sonra baktınız hiç almıyor. Almayabilir eğer bu kadar daha kısaysa saçınız. 9, 7, yani saçınızın boyutuna göre. Zaten kısa bir saç kullanıyorsanız da 5, 7 kısa bir saçın idealdir. Yani bu cihaz saç için ideal. Sakal için de yani açıkçası 9-11 bir sakal için oldukça uzun olacaktır. Hani çok kısa bir sakal kullanıyorsanız zaten 3, 5, 7 işinizi rahatlıkla görür. Ama uzun bir sakal, mesela top sakal kullanıyorsanız veya daha uzun bir sakal kullanıyorsanız buna göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu çıkartalım. İkinci parçamız daha da büyütüyor. Yine aynı yerden aynı şekilde takabiliyoruz. Şuradan bir takalım. Şimdi burada 13, 15, 17, 19 ve 21 var. Yani 21 artık bayağı uzun bir saç. Zaten burada da resimde de örneğini görüyorsunuz. Hani artık şu saçlara falan geliyor. Tabii öyle uzun saçlı kullananların da tabii belki daha dikkatli olması lazım. Daha çok da göze batar. Hani dediğim gibi yüksekten başlanırsa daha mantıklı olacaktır. 21'e bakalım. Artık 21'de jiletin ne kadar aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Yani saçınızın temas ettiği noktalar neredeyse şuradan başlıyor. Şu boyutta bir uzunlukta saçınız olacak ki buraya gelecek gibi. Yani hani belki saçınızın bir kısmı daha uzundur, bir kısmı daha kısadır. Ona göre modeller arasında geçişler yaparak, aralar yaparak kullanabilirsiniz. Hani sakal, çok uzun bir sakalınız varsa da bu yine 21 yeterli bir boy. Zaten 13'e indirdiğimizde de biraz daha makul seviyelere gelebiliyor. Diyelim ki bu saç ve sakalınızın tarzına göre yapabilirsiniz. Bu cihazın güzel tarafı saç için çok kullanışlı olması. Mesela bazı markalarda şu boyda bir aparatlar kullanılmış. Genelde bu boyun geçişleri sağlanıyor. Bu sakallar için yeterli. Ama saçta açıkçası daha büyük, daha kavrayıcı bir aparat olması daha mantıklı. Zaten Braun da bunu saç için de önermiş. Sakal için de. Ama bence saç için daha mantıklı gibi duruyor. Devam edelim. Diyelim ki bunları kullandık. Artık yaptık. Ufak düzeltmelerimiz yapacağız. Nasıl yapacağız? Dediğim gibi sıfırla bunu yapabilirsiniz.
Sakalların düz bir hiza yapabilirsiniz. Ensenizi alabilirsiniz veya kulak arkasına yapabilirsiniz. Ama şurada böyle bir durum var. Gördüğünüz gibi bu jiletin eni oldukça geniş. Yani bununla belki favori hizasını yapabilirsiniz ama hani kulak arkasına girdiğinizde yanlış bir çizgi çizebilirsiniz. Braun onu da düşünmüş. Burada küçük bir aparat daha var. Yine sıfır. Herhangi bir yükselti yok. Ama eni daha dar. Gördüğünüz gibi böyle bir ayrı bir aparat yapmış. Bunu sıfırın üzerine değil de direkt cihazın üzerine takıyorsunuz. Yine çıkartalım. Şu şekilde yine motorun açık olduğu yerden. Sanki böyle ayrı bir cihaz olmuş gibi duruyor. Çalıştıralım da. Bunu tamamen kulak arkası, ense veya sakalların üst tarafı, belki bıyık hizası, hani artık sizin kullanımınıza göre, dikkatinize göre kullanabileceğiniz. Tabii burada dikkat edelim, bu da sıfırdır. Hani veya 0.5'tir. Hani direkt bunu saça veya sakala getirmeyin. Sıfırlar. Ama daha çok düzeltmek için bu ürünü öneriyor. Yani açıkçası sizin kullanımınıza göre ikisi de hemen hemen aynı. Şimdi daha devam edelim. Dediğim gibi temizliğini nasıl yapacağız? Temizliğini yıkayabiliriz. Ama mesela kullanım sırasında sürekli bu tozlanacaktır. Braun bunu da düşünmüş. Küçük bir fırça var. Bununla hem makinenizi hem jiletinizin uç taraflarını, aparatların içine temizleyebiliyorsunuz. Küçük bir ürün. Yani belki biraz daha büyük olabilirdi ama yeterli. Bunun dışında Braun şöyle düşünmüş. Şimdi bu cihazlar dediğim gibi her zaman bir 0.5 bırakır. Hani sinek kaydı bir tıraş olamazsınız. Yani bütün tıraş makinelerinin %90'ında böyledir. Yani bu yeterli değil mi? Yeterlidir aslında. Onu da söyleyeyim. Ama hani daha da sinek kaydı bir şey istiyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Braun bunu da düşünmüş ve jiletle anlaşmış. Ve içinden jiletin 5 bıçaklı bir tıraş makinesi geliyor. Bununla tamamen sıfır yapabilirsiniz diyor. Mesela uzun bir saçınız var. Önce makineyle tamamen 1 numaraya 0.5'e getirdiniz. Bununla da artık tamamen sinek kaydı bir tıraş yapabilirsiniz demiş. Ki bu gerçekten güzel bir özellik. Çoğu makinede böyle bir şey yok. Hani diğer markalarda böyle bir içinden çıkan pek görmedim.
Bir de ürün Gillette'in bir ürünü, kaliteli bir ürün. Zaten piyasasına da bir bakın. Hani içinde yanında satılan jilet adetlerine, kullanılan parçalarına göre fiyatı değişir ama yani 70, 50, 70, 100, 150 hani farklı farklı fiyatları var. Hani bu bile makinenin neredeyse 3'te 1 fiyatına gelebiliyor. Hani bu bile güzel bir özellik. Hani bunun tabii ayrı bir konusu var ama hani kısaca bir bakalım. Gillette'in güzel bir ürünü. 5 jiletli ürünlerin hepsi buna takılabiliyor. Zaten burası oynar başlıklı. Buna da önem vermiş. Güzel bir ürün. Mach 3'e tercih edenler oldukça fazla. Yanında tabii boş gelmiyor. İki tane de yedek jileti geliyor. Gördüğünüz gibi bu da kayganlaştırıcı içeren 5 jiletli bir ürün. Hatta daha önce bu ürünleri kullanmayanlar için şöyle bir çıkartalım. Şöyle taktığınızda gelir. Yani şık da bir ürün. Tabii burada bununla tamamen sıfır bir sakal kesimi yapabilirsiniz. Hani belki makine kullanmazsınız, arada bir kullanırsınız. Bunu sürekli kullanırsınız. Hani orada kullanım tercihinize göre değişir. Ama bu güzel bir düşünülmüş. Hani genelde olmayan bir şey olduğu için bence hoş durmuş. Bunun dışında peki ne var? Kutudan yine bir şarj kablosu çıkıyor. Braun'un orijinal şarj kablosu. Bunun da güzel bir tarafı var. Kutuda da anlatılmıştı bu. Bu uluslararası bir kablo. Yani yolculuk yaptığınızda, yurt dışına çıktığınızda, herhangi bir yere girdiğinizde tabii girişine dikkat ederek yani veya bir aparat takarak herhangi bir voltaj ayarlamasını akıllı priz olarak geçtiği için rahat rahat kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla herhangi bir makinenize zarar vermez. Kutudan yine bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Yine burada göreceksiniz 5541 model. Yine kafalarınız karışmasın. Hani bu içinden başka bir ürün çıktığı gibi düşünmeyin. Bu cihazın modeli. Bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi tarzında farklı dillerde de yazıyor. Türkçesi de var. Hani kısaca size zaten burada anlattıklarımda anlatıyor. Hazır burayı açmışken yine bakalım başka modellerinde neler var. İşte dediğim gibi kulak ve burun kılları için bir parça. Bu opsiyonel. Hatta şu parçalar bile opsiyonel. Yıldızlı olanlar opsiyonel. Hani bunlar bile olmadığı bir modeller de var. Yani mesela çok kısa kesmek istemezsiniz. Belki bunu tercih etmezsiniz. Ama genelde bu güzel bir ürün. İşte burada kısaca kullanım kılavuzu tarzında nasıl yapacağınız, yıkanabildiğini söylüyor. İşte nasıl kullanabileceğiniz hakkında kısaca bilgi veriyor. Türkçesine de bakalım hızlıca.
Evet, işte burada mesela yine akan musluk suyu altında temizleme uygundur diyor ama tabii mutlaka fişini çekin diyor. Ya burada tabii Braun cihazına güveniyor hani. Belki böyle bir şey olduğunda bile engelleyici bir sistem vardır ama tabii bunu uyarı yapmak zorunda. Mesela birçok büyük marka hem kablolu hem kablosuz kullanıma izin vermez. Bunun nedeni bunların çoğu yıkanabilir parçalar olduğu için genelde kablo takılıyken yıkanmamasını engellemektir. Ama Braun bunu engellememiş. Ama kablolu kullanmak da gerçekten çok pratik oluyor. Bazen 5 dakikalık şarja bile zamanınız olmayabilir. Yine şarj aletinden bahsetmiş. İşte bu işaretiniz varsa bu her yerde kullanabilirsiniz diyor. Yani bu Braun'un özel bir şarj cihazı. Yine bunu içindeki modelde işte 3.11, 13.21, 1 mm, 2 mm tarzında farklı aparatlardan bahsetmiş. Burada da görüyorsunuz. Evet, işte bunu genelde de klasik şeyler. Bunları yine de okuyalım tabii ki. Genelde kullanım kılavuzlarını pek okumazsınız. Bu bayağı bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden bunları bir kontrol edelim. Zaten nasıl yapılacağını da anlatmış. Özellikle bu cihazda yok ama kulak burun tüylerini düzeltme aparatlarını belli bir mesafeye kadar kullanmanız lazım tabii ki, tehlikeli. Bunları bilmek lazım. Evet, cihaz güzel bir ürün. Fiyatı tabii ki değişebiliyor. Kampanyalarda çok daha uygun fiyatlara alabilirsiniz bu cihazı. Yani ben tavsiye ederim. İhtiyacınız varsa daha farklı bir modeline de yönelebilirsiniz yine bu cihazın. Ama hani bu çoğu işinizi görecektir. Saç, sakal, yine jilet hediyesi var. Birçok ihtiyacınızı tamamen karşılayabilecek bir ürün. Alman markası Braun. Özellikle farklı ürünleri olsa da tıraş makinesinde gerçekten iddialılar. Braun'un 5245 modelini inceledik. Yine sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Yine başka bir incelemede görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.